Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BOOLY markasının lezzetin en bol hali diyor. İCE Tea karpuz çilek aromalısını ve karadut aromalı içeceği deneyeceğiz. Karadut'un enerji ve besin değerleri şöyle. Ice Tea'nin de böyle. Tadına bakalım. Şöyle bir açalım. Karadutluya bakalım ilk. Hmm, şerbet gibi ama çok tatlı geldi açıkçası arkadaşlar. Ice Tea'ye bakalım. Hmm. Yani evet, karpuz tadı geliyor ama ben açıkçası beğenemedim. Puanım düşük arkadaşlar. Orta bile olmayacağını söyleyebilirim. Ortaya yakın olabilir belki. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Yani çok tatlı, tatsız, tank gibi. Yani fiyatını hatırlamıyorum. Uygundu ama yine de tadı kalite olaraktan düşük. Kanalımı takip edip videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Elinize sağlık. Kendinize çok, çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Denememi siz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin. İyi günler.